Güllü evladım. Kusura bakma. Kabalık ettik biliyorum. Ramazan Bey bir fincan kahve içip gidecekti. Zahmet olmazsa... Hadi evladım benim, hadi.
Ee Zaloğlu,
Hmm.
anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Muzaffer Bey'den avans istediydim. Çapa ırgatı için.
Ne avansıymış bu? Çapa mevsimine daha var biliyor musun?
Şu sıralar elim sıkışık da dedim ki Muzaffer...
Dayım yok burada. Kendisi yarın geliyor Avrupa'dan biliyor musun? Ondan diyorum.
Ha.
Dün gece ne içtik be Reşit?
İçtik. Ama Güllü kızın kahvesi olmasa kendimize gelemezdik ha.
Doğru diyorsun. Güllü amarat kız. Fabrikada da iyi çalışıyor. Bir de kabadayı ki ha. Dün sen tutmayaydın Hamza'yı dövüyordu.
Ama karı takımının kabadayılığından ne olacak bakma sen ona.
Yok yok öyle deme. Esasına bakarsan ben karı kısmının biraz da kabadayı olanını seviyorum biliyor musun?
Tabii canım. Karı dediğinde bilek olması lazım. He? Sonra yiğide yiğit karı gerek.
Doğru diyorsun. İyi de yiğit karı gerek.
Ee, Güllü diyorduk.
Akıl ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Alacaksan Güllü gibi karı alacaksın. Bilekli, yiğit, Amarat. Ha? Abo! Ben gidiyorum.
Dur da tıraş bitmedi.
Ya bırak şimdi tıraşı bitmesini. Dayım geliyor bugün. Beni çiftlikte görmezse gene laf eder ya. Al sen şunu.
Geldim Avrupa'dan.
Geldi geldi. Hadi kal sağlıcakla.
Güle güle. Cemşir, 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 Cemşir. Cemşir.
Ne oluyor kurban bunu al?
Başımıza devlet kuşu konacak Cemşir.
Ne kuşu?
Zaloğlu Ramazan. Güllü kıza yanık.
Sen ne diyorsun ya?
De hadi gel kahvede konuşuruz. Hadi gel gel.
Kemal nerede?
Buradayım.
Neredesin sen? Ben size kaytarmak yok demiyor mu?
Kaytardığım falan yok. Yandaki çırçırları yağlamaya gittim.
Bir dahakine de yerinde bulamazsam haftalığını alamazsın ha, ona göre.
Bir aydır tek kuruş almıyoruz zaten. İş o kadar önemliyse bana dayılanacağına git patronlarına dayılan.
Ulan ben şimdi senin...
Uzatma Hamza. Tamam.
Bana bak Kemal Efendi. Bu fabrikada çalışmak istiyorsan benimle iyi geç.
Kız Pakize. Kemal beni akşam nereye götürecek bil.
Nereye? Sinemaya mı?
Büyük kulübe.
Hadi be oradan. Bak maytap geçme benimle.
Vallahi billahi iki gözüm önüme aksın.
Orası çok lüküs. Nereden buluyor Kemal parayı?
Vallahi orasını bilmem. Şişt, kız Pakize. Ya benim akşam yiyecek bir şeyim yok.
Çıkışta bana gelirsin, uydururuz bir şeyler.
Olur mu ki?
E, olduğu kadar artık.
Dün geceyi unutmadım.
Demek öyle dedi ha. Karı alacaksan Güllü gibisini alacaksın dedi ha.
Tas tamam öyle dedi. Ben zaten anladıydım dün gece. Zaloğlu'nun güllü kıza bakışlarından anladıydım.
Beğendi demek.
Beğenmek ne demek? Gözleriyle yedi bitirdi kızı.
Ha bana bak. Bu Zaloğlu gelsin istesin kızı o saat verir. Bir de aralarında dini nikah kıydık mı bitti gitti.
Sen de Muzaffer Bey çiftliğine yerleşirsin herhal.
Yerleşmem mi? Düşünsene Zaloğlu'yla Muzaffer Bey'e verdim miydi ardımı? He he, yediğim önümde yemediğim ardım sıra.
Bak hele, sen Muzaffer Bey'in çiftliğine gidince beni de yanına alırsın herhal.
Hoş gelmişsin Muzaffer Bey.
Hoş bulduk Yasin Ağa.
Dayı hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.